Konacık'ta her yıl olduğu gibi bu yılda Türk aile yapısının temel direği olan bayanlar unutulmayarak sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun'un bizzat katıldığı çeşitli etkinliklerle kutlandı. Düzenlenen etkinlikler çerçevesinde ilk olarak Bodrum Kent Konseyi tarafından Bodrum Ticaret Odası Meclis Salonu'nda düzenlenen toplantıya katılan Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun, tüm kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlayarak kadınlara saksıda menekşe hediye etti. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nün aslında bir kutlama günü değil, bir anma günü olduğunu belirterek sözlerine başlayan Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun şunları söyledi.
bin sekiz yüz elli yedi yılıydı yanlış hatırlamıyorsam. Amerika'nın New York kentindeki o emekçi, mücadeleci yüz yirmi dokuz e, kadınımızı minnet ve rahmetle anıyoruz. Çünkü o günlerden bugüne geldik. Tabii bir de bizim ülke olarak başka bir özelliğimiz var. Biz kadınlarımızla birlikte, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le birlikte bu modern, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmayı başarmış bir milletiz. O yüzden ben geçmişten bugüne, Cumhuriyetimizin kuruluşundan bugüne emeği geçmiş, her türlü mücadele azmini ortaya koymuş kahraman Türk kadınlarımızı da buradan minnet ve şükranla anmak istiyorum. Bundan sonra beldemizde yaptığımız çalışmalara şöyle kısaca bir değineceğim. Çünkü bizler belediye başkanları olarak biliyorsunuz dokuz yıldan bu yana görev yapıyoruz. Daha doğrusu Konacık Belediye Başkanı olarak. Göreve geldiğimiz günden bugüne kadınlarımıza, bayanlarımıza, çocuklarımıza, yaşlılarımıza önem veriyoruz. Ve son dokuz yıldan bugüne binin üzerinde ba- bayan arkadaşımız bu kurslardan yararlanmış. Tabii belediyemiz halkla ilişkiler bünyesinde sürekli sağlık seminerleri düzenliyoruz. Ama ben bir başka çalışmayı çok önemsiyorum, onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Biz geçmişten bugüne Konacık'ta yüzün üzerinde okuma yazma bilmeyen orta yaşın üzerindeki bayanlarımıza okuma yazma öğretiyoruz. Bunu da bir erkek öğretmenimizle birlikte yapıyoruz. Bizim ilköğretim okulumuzdaki bir öğretmenimizle. Onu da buradan saygı ve sevgilerle anıyorum. Çünkü o öğretmenimizin gayreti ve bizim de desteklerimiz sayesinde o yüzün üzerindeki bayanımız, büyüğümüz daha doğrusu artık mutlular çünkü çocuklarıyla, torunlarıyla birlikte ders çalışıyorlar. Yazarak anlaşıyorlar. Ee, ve bunlar Bodrum'un muhtelif yerlerinden geliyorlar. Akyarlar'dan, Turgut Reis'ten, işte efendim Bodrum içerisinden de, Bitez'den de bayanlarımız var. Ee, böyle bir imkanları olmamış. Yani bunu çok önemsiyorum. Onun haricinde Onun haricinde özellikle son zamanlarda bu elde edilen ürünlerin ekonomiye kazandırılması ile ilgili daha kurumsal bir çatı altında bu işleri devam ettirmek adına Konacık Sen Kadın Merkezi'ni oluşturduk. Orada bu işleri devam ettireceğiz. Ama tabii işin bir de görünmeyen tarafı var Bodrum Yarımadası'nda. Değerli arkadaşlar, bugüne kadar Konacık bölgemizde yirminin üzerinde bayan arkadaşımız eşinden ayrılmış ya da ayrılma mücadelesi veriyor. Hatta şiddete maruz kalmış. Hayat mücadelesi veriyor. Onlara destek olmaya çalışıyoruz. Hakikaten bizim buradaki hayatın haricinde dışarıda çok farklı dünyalar da var. Belediyemiz personeli vasıtasıyla onlara ulaşıyoruz. Çocuklarına destek olmaya çalışıyoruz. Kendilerine destek olmaya çalışıyoruz. Ve esefle kınıyorum, bunların bir kısmı şiddete maruz kalmış.
Başkan Mehmet Tosun yaptığı konuşmada yarımada genelinde şiddete maruz kalan ve eşinden boşanarak zor yaşam şartlarıyla mücadele eden bayanlara yönelik Bodrum'da bir kadın sığınma evinin açılması gerektiğinin de altını çizdi.
Bundan sonraki yeni süreçte bana göre Bodrum Belediye Başkanımız da burada bir kadın sığınma evinde açılması gerektiğini düşünüyorum.
Tosun, Kent Konseyi'nin düzenlediği programın ardından beldede kurulan halk pazarını ziyaret ederek pazarcı kadınlara ve alışveriş için pazarı ziyaret eden hanımların Kadınlar Günü'nü kutlayarak saksıda menekşe hediye etti. Böylesi bir jestten dolayı oldukça mutlu olan bayanlarsa Başkan Mehmet Tosun'a teşekkür ederek çalışmalarında başarılar diledi. Tosun, belde genelinde bayanların yoğun olarak çalıştığı bankalar ve işletmeleri de ziyaret ederek bayan çalışanların günlerini kutlayarak çiçek hediye etti.
Kadınlar Günü. Ben ağladım. Bana vermedi, ben ağladım. Anladın mı amcacığım? Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Şimdi dur bakalım, buradan ben müşterileri de alabilirim. Sen nasılsın, iyi misin? Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Konacık Sanayi Sitesi'nde bulunan bir işletmenin sahibi olan Arzu Nalçacıoğlu tarafından da Kadınlar Günü olması sebebiyle sanayi sitesinde bir yemek düzenlendi. Düzenlenen yemeğe Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun'la çok sayıda esnaf ve bayan katıldı. Burada yaptığı konuşmada da yaşamımızı kahraman Türk kadınlarına borçlu olduğumuzu vurgulayan Tosun şunları söyledi.
Eğer biz bugün nefes alıp veriyorsak, rahat bir şekilde bu ülkede dolaşabiliyorsak, Kadınlar Günü'nü anabiliyorsak, çünkü kutlama da değil, anabiliyorsak, e, bunda en büyük pay Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün. İnşallah bu güzel ülkemizi, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet yaşatırız. Onun söylediği gibi bizler belediye başkanları olarak, buradaki asbelkader yerel bir yönetici olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz ve onun ilkelerinden de asla taviz vermeyeceğiz. Bizim en büyük arzumuz bu.
Etkinlik sahibi Nalçacıoğlu ise Başkan Mehmet Tosun'a günün anısına bir Atatürk tablosu ve Türk bayrağı hediye etti.
Açalım. Bir tarafında siz tutarsanız şöyle. Evet.